Tren Ayayorgi'ye geldim arkadaşlar. Müthiş bir yer. Harika bir yer olacak. Bayılacaksınız. Yazın burası yansın. Alıkma. Ay insanlar denize giriyor ayol. Ay bu inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Olay. Ay inanamıyorum. Biz Zodyak'ta tura çıktık. Serhat Bey. Merhaba. Olaylarca. Hadi bay. Çık önümden! Geri zekalı! Nereye kaçıyorsun? Öldür onu! Sen beni niye beklemiyorsun?
Bekledim ya be.
İyi yaptın öyle! Merhabalar, İzmir'e geldim. Uzun zamandır gelmedim kız, 15 gün falan oldu, özlemişim. Bu arada yeni gözlük aldım, çok güzel değil mi?
Giving my reflection a break from the pain it's feeling now. I got to do things my own way, darling. You should just let me.